Artık çocukların ve gençlerin de bir bienali var. İstanbul iki bin on Avrupa Kültür Başkenti Ajansı, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ve İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle hayata geçen Sanat Bienalinde her yaştan beş bin çocuk ve genç yeteneklerini sergiliyor.
Kimisi çevre kirliliğine dikkat çekmek istemiş. Kimisi sokak çocuklarının korunması için çalışmalar yapmış. beş bin öğrenci eserleriyle İstanbul Çocuk ve Gençlik Sanat Bienalinde buluşuyor. Birbirinden ilginç resim, heykel ve video gibi performanslarla yeteneklerini konuşturuyor.
Bizim için birinci önceliği aslında ajans olarak çocuk sanatının, çocukların üretmiş olduğu ürünlerin sergileneceği bir mecranın yaratılmasıydı ki bu bizim için önemli bir hedefti. İkinci önemsediğimiz şeylerden bir tanesi de uzun vadede çocukların kültür ve sanat hayatına katılabilecekleri bir mekanizmanın oluşmasıydı.
İlk çocuk Bienalinin teması ise değişim.
Bu Bienal zaten onların sesini duyurmak e, ve bir anlamda da sanat eğitiminin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak amacıyla yapılıyor diyebilirim size.
Geri dönüşümün önemini vurgulamak istiyoruz. Pet şişelerden yaptık. Koli bandı kullandık.
İstanbul'un ne kadar değişik olduğunu anlatmak istedik.
Bienal, Sanat Limanı Antrepo beş, Haydarpaşa Garı ve Tuzla İdris Güllüce Kültür Merkezi'nde yirmi beş Aralık'a kadar ziyaret edilebilir.
Gece gündüz Dünya